İsmim soy ismim Eren Genar, yirmi üç yaşındayım. Sporcu olarak iki senedir bel fıtığı rahatsızlığı çekiyorum ve e, sporcu olduğum için de ameliyatsız bir çözüm aradım. Bu çözümü de Fatih Hocam'la beraber buldum. Özellikle yatma ve kalkmada ve daha sonra yürüyüşlerde çok sıkıntılar yaşıyordum. Merdiven çıkmadan olsun artık günlük hayatımı çok kısıtlamaya başlamıştı. Daha sonra tedavi sürecinde bunlar yavaş yavaş e, eksildi ve üç ayın sonunda gerçekten altı seanslık bir durumun sonunda çok güzel sonuçlar elde ettim.
Evet sevgili Eren, yüzme hocasıyız ama fıtık olduk.
Evet hocam, maalesef.
<laughs> Evet. Yani yüzme hocası olup da fıtık olmak nadir bir şeydir aslında. Ee, tabii yapısal şeyler var, genetik altyapılar var.
Kesinlikle.
Kocaman fıtığımız vardı ve bizler ameliyatsız regresyon ve robotik lazer tedavilerimizi uyguladık. Nasılız?
Çok iyiyiz.
Bitti mi?
Her şey için çok teşekkür ederim.
Çok güzel. Fıtığımız kaybolmuş ve ameliyatlardan kurtul.
Dur.